Evet çocuklar, bir sonraki sayfaya geçtik. Yani 5. sayfaya. Hemen soruyu okuyalım. 2, 5, 1 rakamlarını birer defa kullanarak yazılabilecek iki basamaklı en küçük sayı kaçtır diyor. Burada dikkat etmeniz gereken bu rakamları birer defa kullanmamız ve yazacağımız sayının iki basamaklı ayrıca en küçük sayıda olması. Hatırlayın nasıl yapıyorduk? Hemen iki basamaklı dediği için şöyle iki tane çizgi çekiyorduk. Sayılara bakıyoruz. En küçük dediği için onlar basamağına, yani bu basamaklardan en büyük olan basamağa, solda bulunan onlar basamağına en küçük rakamı yazıyoruz. Bakıyoruz 2, 5 ve 1'in içerisinde en küçük olanı 1. Bunu kullandık. Tekrar kullanabiliyor muyuz? Hayır, kullanamıyoruz. Çünkü bize diyor ki birer defa kullanarak yazmanız gerekiyor diyor. Sonra geriye kalan rakamların içerisinde yine en küçük olanı seçiyoruz ve o da 2. Sayımız ne oluyormuş? 12 oluyormuş. 12'dir yazıyoruz. Geçtik alt tarafa. Bulduğunuz sayı 2 desteden kaç eksiktir diyor. Hemen hatırlayalım. Bir deste kaç taneydi? Evet, sesinizi duydum. Bir deste 10 taneydi. 2 deste kaç tane oluyor? 2 deste 20 tane. Şimdi soruyu bir kez daha okuyalım. Hemen şuraya da yazalım. Eğer bu şekilde altlarına rakamları yazarsanız, sayıları yazarsanız soruyu çok daha iyi anlarsınız. Bulduğunuz sayıdan kastı 12. Şimdi bir kez daha okuyorum. Bakalım daha iyi anlayabilecek miyiz? 12 20'den kaç eksiktir? 12 20'den kaç eksiktir? Ne yapıyoruz? 20'den hemen 12'yi çıkarttık. 0'dan 2 çıkmıyor. 10'dan 2 çıktı. Kardeş sayıları hatırla. 8. 1'den 1 çıktı. 0, 8 eksiktir. Evet. Rakamları aynı. Rakamları aynı. Bu önemli. Önemli yerleri mutlaka altını çiziyorsunuz. İki basamaklı en küçük sayı. Yine iki basamaklı. İle rakamları farklı. Bakın burada dikkat etmeniz gereken önemli noktalar. Birinde rakamları aynı diyor, diğerinde rakamları farklı diyor. İki basamaklı en küçük sayı diyor. Hemen yazıyoruz. İki tane sayı bulacağım. Her ikisi de iki basamaklı. Her ikisi de en küçük sayı olacak ama birisinin rakamları aynı olacak, diğerinin rakamları farklı olacak. İki basamaklı en küçük sayıları düşündüğümde rakamları düşünüyorum. Hemen şöyle yazalım rakamları önce.
Kaç tane rakamımız vardı? Tabii ki 10 tane rakamımız vardı. Bu 10 rakamla sayıları oluşturuyorduk. En küçük sayı, buraya 0 yazabiliyor muyum? Hayır, yazamıyorum. Yazarsam ne olur peki? Yazarsam bu sayı iki basamaklı değil, bir basamaklı bir sayı olabilir. Bu yüzden burada 0'ı kullanamayacağım için 1'i kullanıyorum. Ve bana diyor ki rakamları aynı olacak diyor. Aynı olacaksa burada 1'i kullandıysam burada da yine 1'i kullanmak zorundayım. Peki ben buraya 22 yazabilir miydim ya da 66 yazabilir miydim? Aynı yazabilirdim. Eğer bana şu kuralı vermeseydi, en küçük sayı diyor. En küçük olduğu için 0 yazamayacağım için 1'i tercih ettim. Rakamları farklı iki basamaklı en küçük sayı diyor. Bu sefer rakamları farklı olacak. Yine buraya 0 yazamadığım için en küçük rakamı yazıyorum. Yani 1'i 0'dan sonra en küçük. İki basamaklı en küçük sayı farklı dediği için buraya 1'i yazamıyorum. Aynı olur. 2'yi yazabilir miyim? Belki yazabilirim. Ama en küçük sayı dediği için 1'in haricindeki en küçük rakam 0. Evet, bulduk. Sonra bize diyor ki toplamı kaçtır? 11 ve 10'un toplamını hemen buluyoruz. 0, 1 daha 0, 1, 1, 1 daha 22'dir. Geçtik alttaki soruya. Belirtilen sayıların toplamının, toplamı dediği bu, yani belirtilen sayıların toplamı dedik. Bakın hemen altına yazıyoruz. Neyi kastediyor? İşte 21'i kastediyor. Basamak değerlerinin farkı kaçtır? Neydi basamak değeri? Rakamın bulunduğu basamakta aldığı değerdi. Hemen şöyle çizdik. 1 hangi basamaktaydı? Birler basamağındaydı ve basamak değerini nasıl buluyorduk? 1 çarpı 1. Bir tane 1 var ve basamak değeri 1'di. 2 onlar basamağında bulunuyor. Yani bize söylemek istediği 2 tane 10 var orada. Ve sonuçta ne oluyor basamak değeri? 20 oluyor. Basamak değerlerinin farkı kaçtır diyor. Farkını sorduğu için tabii ki çıkarma işlemi yapıyoruz. 0'dan 1 çıkmaz. 10'dan 1 çıktı 9. 1 kalmıştı, aşağı indik. 19'dur.